Karadeniz'in incisi yirmi sekiz plakalı, kirazın ana vatanı, fındığın başkenti Giresun ile ilgili dikkat çekici bazı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Türkiye'de kurtuluşu olmayan tek il Giresun'dur. Yani bu da demek oluyor ki Giresun hiçbir zaman işgal altına alınamamıştır. Karadeniz'in en büyük ve yaşanılabilen tek adası Giresun'dadır. Giresun Adası, Kefken Adası ile birlikte Karadeniz'de bulunan iki adadan biridir. Giresun Adası kıyıdan bir nokta altı kilometre açıkta olup kırk bin metrekare alana sahiptir. Adada özellikle Akdeniz defnesi ve yalancı akasya başta olmak üzere yetmiş bir tür doğal otsu ve odunsu bitki türü bulunmaktadır. Ulu Önder Atatürk'ün muhafız alayının tamamı Giresunlulardan oluşuyordu. Topal Osman Ağa ve mücahitleri paşanın korumasını bizzat üstlenmişlerdi ve canları pahasına da onu korumuşlardır. Süper Lig'de futbol oynayan ilk Karadeniz takımı Giresunspor'dur. Giresunspor, profesyonel liglerdeki mücadelesine başladıktan dört sezon sonra bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir sezonunda Türkiye birinci Futbol Ligi'ne yükselerek Doğu Karadeniz'in birinci Lig'de mücadele eden ilk kulübü olma unvanını alan takım, o dönemki adıyla Türkiye birinci Ligi'nde altı sezon üst üste mücadele etmiştir. Taraftar grupları arasında ilk genç ibaresini kullanan taraftar grubu Genç Çotanaklardır. Yıllar önce Hıncal Uluç tarafından yapılan bir açıklamada Türkiye'nin en ateşli taraftar gruplarından biri olarak gösteriyordu. Hatta şu anda bile birçok kaynakta en ateşli on taraftar grubundan birisidir. Dünya üzerindeki en kaliteli fındık Giresun Kalite Fındık olarak isimlendirilir. Giresun deyince aklınıza öncelikle fındık gelir. Fındığın başkentidir Giresun. Her ne kadar en fazla üretilen yer olmasa da en çok tüketilen yerdir. En kaliteli fındığın üretildiği yer olarak da tescillenmiştir. Hani o severek yediğimiz çikolatalar var ya, Giresun fındığı ile üretilmektedir.
Çin Seddi'nden sonra dünyanın en uzun seddi Giresun'dadır. Bazı kaynaklarda farklı bilgiler var ama savunma amaçlı olarak yapılan ve Çin Seddi'nden sonra gelen en uzun sed Hacı Abdullah Duvarı olarak da bilinir. Duvar bin altı yüz on yılından bu yana kadar hala ayaktadır. altı buçuk kilometre uzunluğunda ve bir buçuk metre yüksekliğinde olan bu duvar bölgeye yabani hayvanların girmemesi için yapıldığı düşünülüyor. Yurt dışında en çok Türk vatandaşı Giresunlulardan oluşmaktadır. Bu konuda net bir bilgimiz yok. Fakat Avrupa ve Amerika'da yaşayan Giresunluların sayısı oldukça fazladır. Farklı kaynaklarda bu şekillerde bir bilgi mevcuttur. Amerika'da şu anda Giresunlar Derneği bulunmaktadır. Şehri dışında kendi adına şehitliği bulunan tek il Giresun'dur. Afyonkarahisar'da kırk ikinci ve kırk yedinci alayların çoğu şehit olmuştur. Bu şehitler anısına Afyonkarahisar, İscehisar'da Giresunlular şehitliği oluşturulmuştur. Allah ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin. Dünyada iki gönüllü alay çıkaran tek şehirdir Giresun. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şekilde gönüllü olarak iki alay çıkaran tek il Giresun'dur. Giresun'da kırk ikinci ve kırk yedinci alaylar çıkmış ve Kurtuluş Savaşı'nda büyük bir rol oynamışlardır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Giresunlular için Afyonkarahisar ve Dumlupınar'da sizin uşaklar da vardı demiştir. Kirazın ana vatanı, fındığın başkentidir Giresun. Az önce fındıklarından bahsetmiştik Giresun'un. Ama şimdi biraz da kirazlarından bahsedelim. Bu konuda şöyle bir rivayet anlatılır. Romalı kumandan Lucullus, kiraz ağacını Giresun'dan alarak Roma'ya getirmiş. Buradan dünyaya yayılmıştır. Latinler bu yüzden Giresun'a Chirizonda, Kerasunda, Cerasonte demişlerdir. Doğruluk payı var mıdır bilinmez ama kirazın ana vatanı Giresun denmesinin sebebi işte budur.
Ve son maddemiz. Yeşil ile mavinin buluştuğu noktada Giresun yaylaları baş gösterir. Huzur bulacağınız doğal bir ortamda tatilinizi geçirmek istiyorsanız, kafanızı dinlemek istiyorsanız, şehir gürültüsünden yorulduysanız ve artık bir tatile ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorsanız Giresun yaylaları tam da size göre. Giresun'a gittiğinizde Giresun Adası'na çıkmadan, Giresun Adası'ndan şehrin manzarasını izlemeden, yaylalarında ızgara keyfi yapmadan, Giresun başta fındığının, hamsi böreğinin, pidesinin olmak üzere diğer yöresel lezzetlerinin tadına bakmadan, Giresun Müzesi'ni gezmeden, Giresun Kalesi'ne çıkmadan asla ama asla dönmeyin. Bir sonraki videomuzda sizlerle görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.